İsmail Akar ben. Bu videomuzda dünyanın en iyi on V F X okulunu sizin için listeledik. Okulların en iyi okulun hangisi olduğunu görmek için gerçekten birbirleri yarışması harika olmaz mıydı? Çaylak ödüllerinin yeniden başlamasının ve yıllık olarak yılın okulu sıralamasının herkes için bu kadar önemli olmasının nedeni tam olarak budur. Yılın okulu sıralaması her yıl çaylak ödülleri için bağımsız jüri paneline gönderilen öğrenci çalışmalarının kalitesine ve performansına dayanmaktadır. Çoğu insan akran ve işveren incelemelerini, öğretim üyesi, öğrenci oranı, yorumları ve diğer verileri içeren geleneksel okul sıralamalarının en yaratıcı okulları sıralarken yeterli olmadığını düşünüyor. Bu daha geleneksel kariyer yolları için işe yarayabilir ancak görsel efektler gibi teknik ve yaratıcı okullar söz konusu olduğunda etkili olmayacaktır. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı için ödüllendirilen dünyanın en iyi on V F X okulu listemizi bu videomuzda bulabilirsiniz. Ayrıca V F X kariyerinize başlamadan önce V F X hakkında daha fazla bilgi edinmeyi, V F X okullarına önemli sorular sormayı, V F X sanatçıları rollerini ve daha birçok konuyu sitemizden okumadan harekete geçmemenizi şiddetle tavsiye ederiz. Hadi gelin sondan başa doğru dünyanın en iyi V F X okullarına bir göz atalım. on numaramızda PIXL VISN Medya Sanatları Akademisi var. PIXL VISN Medya Sanatları Akademisi, animatörleri ve görsel efekt sanatçılarını eğitme tutkusuyla hareket eden endüstri profesyonelleri tarafından iki bin on yılında kuruldu. Son teknoloji ekipmanlarla donatılmış modern bir tesiste üç D animasyon ve görsel efekt eğitimi veriyor. PIXL VISN V F X Okulu'nun resmi web sitesine video açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. dokuz numaramızda The Netherlands Film Academy yani Hollanda Film Akademisi var.
Take my hand.
You didn't sanitize.
Hollanda Film Akademisi kısaca N F A olarak adlandırılan okul bin dokuz yüz elli sekizde kuruldu. Akademi, Hollanda'da çeşitli ekip disiplinlerindeki çalışmaya hazırlamak için eğitim sunan tek tanınmış enstitüdür. The Netherlands Film Academy V F X Okulu'nun resmi web sitesine video açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. sekiz numaramızda New üç D Edge var.
Paris'te bulunan New üç D Edge, oyun sanatı, üç D animasyon, V F X ve konsept sanatı alanında uzmanlaşmış özel bir yükseköğretim okuludur. Öğrenci programını ve öğretim yöntemlerini bu alanlardaki bazı önemli oyuncularla birlikte özelleştirmiştir. yedi numaramızda University of Hertfordshire var. University of Hertfordshire yenilikçi ve girişimci bir üniversitedir. Bireyleri ve kuruluşları başarılı olmaya davet eder. Birleşik Krallığın önde gelen iş dünyasının üniversitesidir. altı numaramızda ArtFX yer alıyor. ArtFX öğrencilerini C G I, V F X, üç D animasyon ve video oyunları konusunda eğiten özel bir dijital sanat kolejidir. Fransa, Montpellier'de bulunan okul, film, video oyunları ve görsel efekt endüstrisinden profesyoneller tarafından oluşturulmuştur. beş numaramızda ESMA yer alıyor. ESMA C G Okulu, Montpellier, Toulouse, Nantes, Lyon ve Montreal'de bulunan ve yirmi beş yıldan fazla deneyime sahip bir yüksek öğretim kurumudur. Sanatsal öğretilerinin kalitesi ve zenginliği ile tanınan okul, C G animasyon ve F X ile ilgili eğitimler sunmaktadır. dört numaramızda Lost Boys School of Visual Effects bulunuyor. Lost Boys School of Visual Effects, yirmi yılı aşkın süredir hizmet veren Kanada'da Görsel Efektler Okulu'ndaki eğitiminizi efektler, aydınlatma veya birleştirme alanlarında tamamlayabilirsiniz. yüzde doksan dokuz yerleştirme oranı ve ödüllü Lost Boys stüdyoları ile etkili bir öğrenme düzeyine sahip bir V F X okuludur. üç numaramızda Think Tank Training Center var. iki bin beş yılında kurulan Think Tank Eğitim Merkezi, film, televizyon ve video oyunu endüstrilerinin ihtiyaçlarını karşılayan en son yazılım, teknikler ve teknolojiler konusunda uzmanlaşmıştır. Think Tank, C G endüstrisinde yüzde doksan ikilik işe yerleştirme oranı ile övünür. iki numaramızda üç D Sense Media School var. En iyi on V F X okulu sıralamasında ikinci sırada yer alan üç D Sense Media School, Asya'da öncü bir dijital sanat okuludur ve öğrenciler on üç yıldan fazla bir süredir medya ve eğlence endüstrisindeki kariyerlerine hazırlanmaktadır. Kendini gerçek dünya eğitimi sağlamaya adamış olan üç D Sense, küresel endüstri için yeni nesil seçkin dijital sanatçıları ve tasarımcıları şekillendirmeyi hedeflemektedir. Ve gelelim bir numaramıza. Bir numaramızda Gnomon V F X Okulu yer alıyor. Dünyanın en iyi on V F X okulu sıralamasının en tepesinde Gnomon V F X Okulu bulunuyor. Gnomon bin dokuz yüz doksan yediden beri dünyanın en iyi dijital sanatçılarının birçoğunu eğitiyor. Kaliforniya Hollywood'daki okul dijital üretim alanında B F A derecesi, tam zamanlı mesleki programlar, lise öğrencileri için özel kurslar ve yüzden fazla bireysel kurs ile öğrencilerin eğlence endüstrisindeki hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olmak için çeşitli eğitim seçenekleri sunuyor. Umarız bu en iyi on V F X okulu sıralamamız kariyerinizde bir yol gösterebilir.
Bir üç D Mad Max videosunun sonuna geldik. Bir sonraki üç D Mad Max videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.